Sevgili dostlarım merhaba. Güzel bir pazar, sıcak bir pazar. Kısmen sıcak yani. Bugün şunu yapmaya karar verdim. Şimdi önümüzdeki haftalarda yine kar ve yağmur gelecek. Bu çimlerin ölü olan kısımları için burayı tekrar hareketlendirmeye karar verdim. Daha önce söylediğim gibi. Şuradan birazcık toprağı çevirmeye başladım. Toprağı bu şekilde çevireceğim. Tohumları atacağım. Çim tohumlarını atacağım. Üzerine birazcık koyun gübresi aldım. Bir römork kadar. Onu da göstereyim size. Tamamen yanmış gübre ama elenmiş değil tabii ki. Ama şöyle bakıldığı zaman zaten durumu çok güzel. Bu bayağı bekletilmiş. Gayet güzel bir gübre. Hem bitkilerimin diplerini atacağım hem de bunun üzerine serpiştireceğim biraz bu alana. Dediğim gibi çim tohumlarını da atacağım. Birlikte kendisi çökecektir yağmur yediği zaman. Ben geçen sene bundan daha fazla kaldırmıştım. Yani bir kürek boyunca tamamen kaldırıp atmıştım. Bayağı taşlaşmıştı. Bu sene biraz daha böyle toprak daha güzel kıvamda, daha az parçalı. Üzerine gübresini atıp işte çimle tohumlarını da attıktan sonra yağmurları yesin. İlkbahar gibi de ben buna bir şeker gübresi atarım ki kökler tamamen coşsun diye. Onun haricinde de şöyle bir şey yapacağım. Şimdi buraya sebze yatağı yapmıştım ama bu benim pek hoşuma gitmedi, bu betonarme olması. Bunun için keresteler alıyorum. Etrafını keresteyle çeviriyorum. Bir yatak gibi olacak. Başlarında birer tane direkleri olacak. Hatta şu arka direkler daha yüksek olmasını planlıyorum. Çünkü yüksekten bir ip çekeriz şöyle. İpleri asarız domatesleri, salatalıkları. Burayı o şekilde değerlendireceğim. Burayı da yine dediğim gibi gübreleyeceğim. O şekilde bir şey yapacağım. Hemen bunun yan tarafına da şuradaki tahtalarım var aslında orada. Orayı tamamen kaldırıp temizleyip orayı da tamamen bir çileklik yapacağım. Çilekler şöyle olacak ama topraksız tarım olacak. Tamamen bir kısmı atıyorum 1,5 metre bir pimaşın içerisindeki besin gübreli sıvıyla olacak. Bir kısmı da yine topraksız tarım diye geçiyor. Değişik bir torf, değişik bir toprak var. Toprak değil, toprakla alakası da yok. Yine besin gübreleriyle besleyerek çoğaltılıyor. Buranın yan kısmını da dediğim gibi şurayı da tamamen çilekler için yapacağım. Burası sebzeler için olacak. Burada olan lastiklerimi de buranın etraflarına böyle tamamen koyacağım. Onların içine de yine sebze ekeceğim. Onları da gübrelemeyi düşünüyorum. Daha sonrasında ise bu kısım Yani benim yaşam alanı dediğim kısımdaki güzel bitkilerimi vesaire de bir gübreledikten sonra tamamen bu tarafa geçeceğim. Burada da geçen sene zaten birazcık yapmıştım. Toprağı alıp alıp kaydırıyorum şöyle. Sırt oluşturuyorum yani. Yağmur yağdığı zaman buralara birikiyor ve ister istemez suyu tutmuş oluyorsunuz. Aynı şekilde buralara da bunu yapacağım. Dipleri bozuldu maalesef. Onları tekrar bir oluşturup gübreleyeceğim. Biraz bekleyecek. Sonra diplerine etrafına doğru yayacağım. O çemberi büyüteceğim ki her birinin kendi su tutma haznesi olsun diye. Bu taraf çok bakımsız kaldı ama yağmurlardan sonra biraz el ayak düzelsin, işlerim de hafiflesin. Bu tarafı da güzelleştirmeye başlayacağım. Olmadı hepsinin etrafına çakıl taşları dökmeye başlayacağım ki yabani otlar vesaire çıkmasın diye. Burada da böyle bir aksiyon alacağım. Evle ilgili şu anda hiçbir şey yapmıyorum. İçi gerçekten çok soğuk. Yani şömine de yaksanız, soba da yaksanız ısınması zaman alıyor. O ısınana kadar zaten bir sürü zaman geçiyor. İçeride havalar tamamen ısınana kadar hiçbir şey yapmayı açıkçası düşünmüyorum. Şimdilik bunları yetiştirmeye çalışayım. Bu kısmı yapayım. Dediğim gibi gübremi dağıtayım. Sonra şeyi yapacağım mesela. Önümüzdeki çarşamba günü yaparım muhtemelen. Buradaki benim barbekü standım tamamen dağılmıştı. Barbekü standını tekrar buradaki tuğlaları falan kırıp daha düzgün bir şekilde bu tarafa doğru alıp biraz daha küçülecek yan tarafı. Tamamen bu barbekü yakma yerini buraya alacağım. Buranın çatısını yapacağım. Bir çatısı olacak. Çatının arka tarafında biraz küçük bir depo gibi. Ön tarafında da tamamen barbekü olacak. Alt taraflara yine odunlarımı dizerim vesaire. Arka tarafa da ıvır zıvırları koyacağım. Buradaki bu çöplük alanı tamamen boşaltacağım. Yani eğer planlarda bir aksilik olmazsa galiba Nisan gibi, yani en geç Nisan gibi tamamen buralar temizlenmiş, düzeltilmiş, tertipli bir şekilde durur. Geriye sadece keyif ve ufak tefek işlerim var. O ufak tefek işleri yapmak kalır diye düşünüyorum. Böyle bir aksiyon alacağım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bunları yapmak zorundayım. Hemen işe koyulayım. Olmadı bir video daha hazırlarım iş bitince ne yaptığımı göstermek için. Üzerine de pek basmayı düşünmüyorum. Her şeyi atacağım. Yağmurla vesaire kendisi çöksün diye. Bu şekilde bir aksiyon alacağım. Daha sonra tabii bunları düzelteceğim. Bunların tamamen kablolama işlemlerini yaptım. Cihazı yaptım. Bu uzaktan kumandayla çalışan cihazı, tüm bahçe ışıklarını tek bir tuşla çalıştırılan sistemi. Onu size detaylı anlatacağım. Bundan sonra aldığım her cihazı, bu arada bir siparişim de var, onu da söyleyeyim. Bir sürü malzeme aldım. O malzemeler geldiği zaman o malzemeleri tek tek burada nasıl çalıştığını göstereceğim. Satın almak isteyen varsa onu görür, ona göre satın alır ya da almaz, işini görecek mi görmeyecek mi diye.
Böyle bir şey yapacağım. O cihazların da tamamen tek tek nasıl kurulduğunu, nasıl çalıştığını göstereceğim sizlere. Hani almak isterseniz direkt 1-0 önde başlarsınız. Bu şekilde böyle sanki bahara giriyormuşuz ama da giremiyormuşuz gibi. Çünkü tam böyle hava ısınıyor, sonra <laughs> tekrar birden soğuyor. Hazır şu sıcak varken ben şunu bir değerlendireyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrardan merhaba dostlarım. Şimdi bir taktik değiştirdim. Önce belleyip üzerine gübre atıyordum. Öyle yapmayı bıraktım. Şurayı da tamamen değiştirdim. Gübreyi tamamen seriyorum. Üzerine de şöyle şeyleri atıyorum. Çim tohumlarını. Ondan sonra başlıyorum böyle bellemeye. Ben her attığımda gübre aşağıya çimle birlikte toprakla böyle karışmış oluyor. Böyle daha iyi olacak. Çünkü burada zaten taş çatlasın 7-8 santimlik bir toprak var. Daha fazla yok. Onun altı kaya. Gübreyi zaten amacımız toprağın altına verimli bir şekilde indirmek. Bunun üzerine yağmur, kar yağdığı zaman daha güzel bir şekilde karışmış olacak ve alttan alttan desteklenmiş olacak. Beli çok fazla saplamıyorum. Böyle 5-6 santim saplayıp ters çeviriyorum. İkisi bir şekilde harmanlanmış oluyor. Şimdi çim tamamen şey olmuş olmayabilir belki de, hani tamamen eşit miktarda dağılmış olmasa bile büyük miktarda zaten fazla fazla serpiyorum. Geçen senekinden çok daha fazla çimleneceğini düşünüyorum. Geçen sene hiçbir şekilde gübre atmadım. Sadece toprağı belleyip işte çimleri serpip sonra tekrar bir daha çevirmiştim toprağı. Bu sefer iki kere çevirmeye gerek yok. Bu daha sağlıklı oldu. Toprak da zaten böyle biraz daha yumuşak, sert değil.
Şöyle vurduğun zaman zaten dağılıyor. Hafif ıslak, gayet güzel bir şekilde oldu. Burayı tamamen bu şekilde bir tırmık geçerim belki. Tırmık geçtiğim zaman tohumları dağıtmış olmayacağım. Çünkü tohumlar tamamen zaten aşağıya indi. Tırmık geçmemin sebebi daha eşit bir şekilde yüzeyi yapmak. Eğer böyle bir engebe vesaire olursa ona göre dolduracağım. Burada bazı engebeler vardı ufak tefek de olsa. Onları o şekilde idare edeceğim. Yani böyle tamamen sıfıra sıfır yapmaya çalışacağım. Çünkü burada yeğenlerimin vesaire oyun alanı oluyor. Rahat rahat oynayabilirler ayakları falan takılmadan. Şurasının da bir bölümünü çimlendireceğim. Geriye kalan şu lastikleri nereye konumlandıracağımı çözemedim. Bir de keresteleri almadım işte şunlar için. Keresteyle bunun etrafını çevirdikten sonra bunu bir çardak gibi yaptıktan sonra işte atıyorum 1, 2, birkaç tane lastiği etrafına dizerim. Burası zaten bu sefer elektronik Wi-Fi anahtarla sulama sistemi olacak. Uzaktan istediğim gibi sulayabileceğim. Buraya bir damla sulama sistemi olacak. Oradaki çilekler için bir damla sulama sistemi olacak. Bunları manuel sularım ya da belki de bunlara da bir hortum çekerim. Bunların hepsini yan yana dizerim. Onlara da bir hortum çekerim. Onu da öyle sularım. Buradaki çim alanı için ise yine aynı şekilde bir Wi-Fi anahtarla sulama sistemi yapmayı düşünüyorum. Atıyorum sabah 5 gibi zaten kameradan görüntüleyebiliyorum bu alanı. Sabah 5'te basarım. Basmama da gerek yok. Saat 5 ile 6 arasına basarım. Ayarlarım onun butonunu. Kendisi saat sabah 5'te başlar. 6'da bitirir. Bu alan tamamen sulanmış olur. Elimizde biliyorsunuz geçen senelerden kalma bir yağmurlama sulama sistemi var. Salınımlı. Onu buraya kurarım. Zaten bu alanı komple suluyor olacaktır. Sadece şu kısımdan emin değilim. Burayı nasıl yapacağımı. Yani orası tamam sulanacak. Ama bu tarafı nasıl yapacağıma çok emin değilim. Onu çözmem lazım. Şimdi pompa iki taneyi kaldırmaz. Bir taneyi anca çalıştırıyor. Ona bir şekilde bir çözüm bulmam lazım. Bu salınımlı olan çim sulama sistemi gayet güzel. Yani şuradaki şu an yaptığım yer var ya, burayı tamamen tek kalemde sulayabiliyor. Hatta lastiği biraz daha geçiyor. Tek kalemde burayı sulayabiliyor. Dolayısıyla buradaki güller falan da sulanmış olacak. Bir çözüm bulmam lazım. İki tane sulama sistemi yapmam lazım. Ya da bu fıskiyeler var ya, her tarafa dönerek atan, onun kalitelisini bulmam lazım ki çok fazla bir alana yaya yaya sulasın, ta burayı da sulasın diye. Şimdi burada Şu kütük var ya, kütüğün tam karşısına bir kütük daha koyacağım. Şöyle düşünün buraya. Burada zaten bir tane hamak olacak bu arada. Hem salıncak takılabilecek hem hamak olacak. Burası öyle. Şurayı diyorum acaba çimlendirmesem, kum alanı yapsam da hani çocukların oynaması için öyle bir alan mı olsa. Burayı da çimlendirmeme gerek yok o zaman. Çünkü kum dökeceğim sadece buraya, ince kum. O kumla bir tahtanın içine kum dağılmadan oynayacaklar. Ya da şuraya bir yere mi yapsam acaba? Bunu projelendirmem lazım. Yani artık sebze yataklarım bu kısımda olacak. Onda hemfikirim. Buradaki çin kavağım büyüdüğü zaman da onlara gölgelik sağlayacak. Burada okeyim ama kendime ekstra alanlar açmam gerekiyor ki diğer söylediklerimi yapabileyim. Ya açıkçası şuradan baktığın zaman evin tamamen önünün yeşilliklerle, çimenle kaplanmasını istiyorum. Bunu bir düşüneyim. Bakalım aklıma ne gelecek. O sulama sistemini de aynı şekilde. Şu ana kadar denediğim sulama sistemleri içerisinde Hunter Fiskiye vardı. Bu yerden çıkıp etrafını sulayan. O anca atıyorum her yöne 1 metreyi sulayabiliyor. Ondan 5 tane var. Evet, burayı yapsam çok güzel olur ama aşırı güç harcıyor. Pompayı çok yoruyor. Onu kullanamam. Normal 3 kanallı etrafa atan var. 3 kanallı etrafa atan da çok fazla bir alanı sulamıyor. Yani yine şu kadar bir alanı falan suluyor. Onun beşlisi var. O biraz daha büyük ama dediğim gibi yani en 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 iyisi bu yağmurlama sistemiyle sulayandan. Belki de onun daha iyisini almam gerekiyor. Daha iyisini alırsam böyle çok geniş bir yelpazede hem öne hem arkaya istediğim gibi atar. Ta şu kısma kadar yağmurlasa bana, buradan oraya kadar zaten müthiş bir şekilde. Evet, bu iyi bir fikir. O yağmurlama sisteminin iyisini satın alayım ben. Onunla burayı yapayım. O zaman daha güzel olacak gibi duruyor. Neyse, ben burayı bir halletmeye devam edeyim. Dediğim gibi toprağın üzerine gübremi atıyorum. Gübrenin üzerine çimleri atıyorum. Sonra ters düz ediyorum. Şu büyük büyük kalanları da böyle ayağımla zaten parçalıyorum. Zaten hemencik dağılıyor da. Az önce bir yağmur da atıştırdı. Aslında güzel oldu. Bir yağmur yağsaydı bunun üstüne çok tatlı olurdu. Böyle ince ince bir saat yağsa burayı zaten var ya kendisi dümdüz eder. Benim çok ellememe bile gerek kalmaz. Muhtemelen bugün yapamam ama diğer taraflarında gübrelenmesi ve dediğim gibi altlarının bir havalandırılması gerekiyor. Onları da yapacağım.
Onlar da aklımda. Bunu size göstermek istedim. İki videoyu birleştiririm. Bu şekilde kullanırım diye düşünüyorum. O yağmurlama sistemini ben geçen seneydi sanırım. Şeyden A101'den almıştım. Ama tabii bu şeydi, biraz Kiwi marka çakmasıydı. Yani orijinalleri çok daha büyük metrekareleri sulayıp tabii bir 8-10 kat fiyat farkı var. Ama bu sistem için değer yani. Düşünsenize sabahın 5'inde basarım. Tamamen burayı sular. İşte 6'ya kadar. 6'dan sonra hava desek ki 6'dan 6.30-7 gibi aydınlanıyor. O zamana kadar suyu emmiş olur. Sonrasında zaten güneş tekrar çıktığı için akümü de hiç yormamış olurum. Akü sürekli kendini tamamlamış olur. Bu şekilde bir sistem yapacağım. Onun dediğim gibi Wi-Fi anahtarından tutun da nasıl yaptığımı sizlere de göstermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.